Şu an piyasada 25'te işte 40 lira arasında satılıyor.
Ha.
Sizce uygun mu?
Yani kıymaya göre, tavuğa göre uygun herhalde.
Kıymaya göre, <laughs> tavaya göre uygun diyor.
<laughs> Evet. Yani.
Adamım hadi atalım onu.
Tabii canım, tek motor ya. Bunun ana motoru var, A motoru var.
Günler.
İyi günler efendim.
Balık bolluğu yaşanıyor, palamut bolluğu. Ne diyorsunuz bu konuda?
Evet. Vallahi bu seneki gibi daha hiçbir balık bolluğu görmedik. Çünkü İğneada Ereğli Kapa'ya kadar denizin her yeri balık.
Her yer balık.
Her yeri balık yani. Görüldüğü gibi yani, teknede görüldüğü gibi bu da az gelenleri yani.
Peki binlerce kasa balık geliyor. Bütün Türkiye yeter mi bu?
Yeterli.
Yeterli.
Fazla bile gelir. Daha bunun önünde daha 2 ay bir sezon var yani.
Fazla böyle.
Daha balık şu anda bir araya toplanmadı. Bu dağınık olan balıklardan.
Evet.
Bunun şimdi toplandığı zaman da yani her motorun getirdiği 3000 kasa, 5000 kasa, 10.000 kasa balıklar gelecek daha.
Evet.
Bu Türkiye'ye de yeterli yani.
Peki hamsi olur mu?
Hamsi de başlıyor yavaş yavaş. Yani bu sene balık bol.
Yavaş yavaş.
Yani hamsi.
Peki fiyatlar konusunda ne diyorsun?
Ya fiyatlar normal. Yani balık şimdi tanesi yani 20 lira, 25 lira yani balıkların tanesi.
Evet.
Yani normal yani bugün.
Merhaba.
Nasıl balık fiyatlarına memnun musunuz?
Biraz pahalı ama yine de iyi.
İyi, güzel değil mi?
Yani güzel. İrilerden işte bir kasası 250.
Peki.
Yani 8 tanesi kaça geliyor o zaman? İşte 30 lira, 30 liraya falan geliyor işte.
100 liraya geliyor.
Normal yani.
Teşekkür. Normal.
Var mı?
Ahmet abi geliyor.
Sorayım mı?
Avlanma yasağı var. Şimdi bak abi. Nisan'da bu teknelerin hepsi karaya çöker. Balık tutma yasak. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos.
Ferhat Bey, balık bu sene gerçekten bol çıkıyor. Binlerce kasa balık. Vatandaş da buraya kadar almaya geliyor. Ne diyorsunuz bu konuda?
Herkes şükretsin. Herkes şükretsin. Allah'ın bir lütfu. Yani bedava gıda, hem vitamin, yani her konudan çok şükürler olsun.
Yani bu sene bol oldu.
Evet, çok güzel oldu yani. Bir de balık Batı Karadeniz bölgesinde, yani Doğu Karadeniz'de oluyordu genelde.
Evet.
Çok istifade edemiyordu.
Evet.
Halk nakliye biniyordu, ne bileyim bir sürü aracılar oluyordu. Direkt buradan hem yani limandan alabiliyor. Diğer Kefken, Şile, abi oralar da aynı şekilde. Zonguldak, Ereğli aynı şekilde. Yani bir Batı Karadeniz için bir veli nimet diyebilirim.
Fiyatlar nasıl?
Çok uygun. Çok uygun. Yani en iri balık, 1 kiloluk balık 40 lira tanesi satılıyor. Bir diğer küçükleri 20 lira, 25 liraya satılıyor ama her açıdan 10 numara 5 yıldız.
Evet. Peki, teşekkür ederim.
Ben